Konut fiyatlarındaki artış durmaksızın devam ediyor. Ev sahipleri ve kiracılar arasındaki gerginlik gün geçtikçe devam ediyor. Ev sahipleri mevcut kiracılarını zam yapabilmek için çıkartmak isterken kiracılar oturabilecekleri ev bulamıyor.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye genelinde mayıs ayına kadar ev kira fiyatları %100'ün üzerinde arttı. Türkiye'de kiralara %25 artış sınırı getiren düzenlemenin bir yıllık süresi dolmadan hükümet aynı uygulamayı 2 Temmuz 2024'e kadar uzatılacağını açıkladı.
Kira artışları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ülkemiz genelinde bırakın yani kira artışları büyük şehirlere yakın oranlarda küçük şehirlerde daha beter bir kira artışı oluyor. Çünkü ben burada asgari ücrette çalışıyorsam 7 bin liraya yakın bir Niğde evlerinde ben fiyata oturamam. Artı bunun da 3 bin lira yol parası, 4 bin lira da yol parası oluyor. 10 bin lira, 10 bin, 12 bin liraya tekabül ediyor yani. Ben bedava yaşamış olacağım. Hava bedava o zaman, su bedava değil. Sadece havayı bedavaya yaşıyoruz. Mezarlık manzaralı bir evde 10 bin liraya oturabilir misin? Niğde gibi bir yerde mezarlık manzarası var.
Kiralar çok pahalı. Benim oturduğum şurada arka bin şeyde semtte 6 bin lira, 5 bin lira, 7 bin lira kiralar. İsyan ediyor insanlar. Yazık. Olan var, olmayan var. Yok ki ev sahipleri böyle var ya çılgın olmuş. Çılgınca fiyatlar söylüyorlar. Yani herkes ağzından ne çıkarsa kulağı duymuyor.
Ne düşüneceğim? Millet aldı başı gidiyor işte. Ha, inşallah onların evi de yıkılır. Depremdekiler gibi evsiz kalırlar. Görürler o zaman günlerini. Ha, ev sahiplerine vicdan değil. İnşallah yıkılır, evsiz kalırlar.
Kızım Uşak'tan buraya geldi ve 15 milyardan aşağı ev bulamadık. Benim damadım kira verse ne yiyecek ne içecek ki bunun artı artı masrafları var. O yüzden bulamadılar, gittiler.
Kira artışlarıyla ilgili sen 2 milyon lira, 2,5 milyon lira para bağladığın bir evi 2 bin liraya kira verir misin? 2 milyon liranın geliri 20 yılda ana parayı kurtarır mı? Bence kira artışları eskiler güncellenecek, yenilerde minimum amortisman oranı kadarı, yani mesela binalarda %2 amortisman ayrılır. O %2 amortisman kaç yılda biter? 50 yılda. 2,5 milyon liraya alınan bir evin 50 yıldaki gideri ne kadarsa ana parayı kurtaracak kira oranı da buna göre ayarlanması lazım. Yani insanlar kalkıp da benim 2,5 milyon liralık evimi 2000 liraya kira vereceksin, 2500'e vereceksin diye hiç kimse zorlayamaz. Ben vermem. İster hükümet olsun, isterse başka birisi olsun, bu yaptırım çok ağır gelen bir yaptırım. Sen önce enflasyonu %50'ye çek, o 80'lerdeki 70'lerdeki 50'ye çek onu veya %25'e çek, ben de %25 artırayım. Sen bu yönden ben kul hakkı geçiyor diye düşünüyorum kızım. Yani 2,5 milyon, 3 milyon lira verilen bir eve 2,5-3 bin lira kira bence oldukça düşük ve haksızlık. Vermem evimi. Bulamamalarında da doğru, haklılar yani.